Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız iki bin yirmi beş Şubat ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi kartlarınızı çekerken ilk önce kupa sekizlisi, daha sonra denge çıktı ve kılıç yedilisi, kupa üçlüsü, para onlusu, değnek ikilisi ve joker kartı. Şimdi sevgili yaylar, Şubat'ın ilk on beş günü neler yaşayacaksınız diye bakacağım. Ee, burada sanki böyle hayallediğiniz bir yola doğru gittiğiniz gözüküyor. Artık neye hayallediyseniz hayallerinizin peşine gitmeye karar vermişsiniz ve bunun için kendinizi dengeye aldığınız, yani dengeye almaya çalıştığınız gözüküyor. Çünkü siz de farkındasınız. Tamam, benim hayalim budur ama zaafıma karşı <laughs> yenik düşüyorum. Böyle e, beni manipüle ediyorlar ve ben de onlara uyum sağlamak zorunda kalıyorum. Dengemi şaşırıyorum. Biraz kendimi toparlamamın vakti geldi diyorsunuz. Hani nereden yana manipüle ediliyorsanız, nereden yana zaafınız kullanılıyorsa buna izin vermeyeceksiniz. Bu sefer çıktığım yoldan kimsenin bana engel olmasına izin vermeyeceğim dediğiniz enerjilerde olacaksınız. Burada böyle yaparsanız zaten güzel bir kutlama, yani bir şeyi başarmayla, sevindirici bir gelişmeyle karşı karşıya kalacaksınız ve bu sevincinizi ailenizle veya aile gibi gördüğünüz insanlarla paylaşacaksınız gibi gözüküyor. Şimdi burada bir toplantı yapabilirsiniz. Bu hayallediğiniz şey para konusuysa ya da iş konusuysa diyelim ilk önce bir toplantıyı gerçekleştirip bu konuyu bitirebilirsiniz. Parayla ilgili sorunları bitirebilirsiniz. Eğer ki bir ilişkiyle ilgili ise, hani bir birliktelik yaşamak istiyorsanız gidip konuşup durumunuzu, halinizi veya ne istediğinizi, isteklerinizi anlatıp hayatınıza almak istediğinizi söylediğiniz kişiyle bir birlikteliğe başlama gibi bir durumunuz var. Ama karşı taraf kabul eder mi etmez mi bilemiyorum ama sizin sanki biraz şartlarınız var gibi gözüküyor. İşte bu şartlara uyum sağlarsa kabul edecek gibi. Ee, yani çünkü Joker kartı çıkmış.
E, başlama ihtimaliniz çok yüksek sevgili izleyicilerim. Böyle bir e, ikili ortaklaşa işe başlayabilirsiniz. Birisiyle el sıkışma, e, sözleşme, imza, yani sıfırdan bir işe başlayabilirsiniz iş anlaşmasıysa. Ama bu ikili anlaşmanız iş değilse, gönül anlaşmasıysa bunu da böyle seve seve kabul edilecek gibi gözüküyor. Yani bir birlikteliğe de başlayabilirsiniz gibi gözüküyor sevgili yaylar. Şimdi bu kişilerin burçta olacak, hani burç ister misiniz bilmiyorum. Hepsini birden toplu mu versem? Yay burcu çıkmış sevgili izleyicilerim. Daha çok yay ağırlıklı ama burada e, para konusu da var ama net bir şekilde denge kartıyla yay burcunu vermiş diyebilirim. Gelelim ikinci, ikinci yarısında neler yaşayacaksınız diye kartlarınızı seçerken kupa yedilisi, kılıçası, e, aziz, kupa prensi, mahkeme, şeytan, evet, bir de para üçlüsü. Evet sevgili yaylar, burada e, ikinci on beşinde, yani ikinci yarısında on beşinden sonraki zaman diliminde e, burada e, bir seçim yapmak zorundayım artık diyorsunuz. Sıfırdan başlayacaksınız ama kendinize e, bir ödül olarak tamamladığınız ya da tanımladığınız bir seçim yapmak zorundayım ve gidip konuşmam gerekiyor dediğiniz bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Burada yurt dışı bağlantılı birisiyle de konuşabilirsiniz. Veya sizden yaşça büyük veya da statü sahibi olan bilgili birisiyle bir konuşma gerçekleştireceksiniz de daha sonra kısmetinizi alacaksınız. Daha sonra işleriniz açılacak gibi gözüküyor. Bu bilir bir kişiden, belki de işinizi, sizin işinizi yapan birisine gidip danışıp e, burada bilir kişi, hani işinizi yapan kişiden tavsiye alıp o tavsiyelere uyum sağlayıp öyle de başlayabilirsiniz. Size güzel, harika bir fikirler verecekler gibi gözüküyor. Bu güzel fikri kullanırsanız bakın çok büyük bir kısmet sizi bekliyor. Ee, balık, yani balık çıkmış görüyorsunuz. Size güzel bir kısmet var. Bu kısmetle birlikte hayatınız değişip dönüşecek gibi gözüküyor. Yalnız şu da var. Aşırı derecede yani e, biraz sancılı bir değişim olabilir. Bu gelen kısmet sizin hayatınızı komple değiştirebilir. Nasıl olabilir? Bir işinizi değiştirebilirsiniz komple. Yani nasıl olabilir bu? Daha önce fiziki bir iş yapıyorsunuzdur. Belki sosyal medyaya taşıyacaksınızdır. Belki e, Başka bir şeyde, hani başka bir iş yapıyorsunuzdur, statü atlayabilirsiniz burada, mevki değiştirebilirsiniz. Çünkü e, burada statü sahibi birisi size destek sağlayıp belki yakınlarında da e, çalışmanıza vesile olabilir. Burada çok çok çalışacağınız, aşırı derecede çalışmaya odaklanacağınız, çalışma hayatınıza, çalışma hayatınızda hırs yapacağınız bir enerjiye gireceksiniz sevgili izleyicilerim. O kadar çok çalışacaksınız ki, yani ne kadar çalışkan olduğunuzu sanki etrafınıza göstereceksiniz gibi. Birilerine bir şey ispatlamak zorundaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Bakın ben de bu kadar yetenekliyim. Bakın ben de çok başarılıyım. Bakın ben de her şeyin üstesinden gelebilirim. Ya da bakın benim malım mülküm bu kadar. Benim topraklarım bu kadar. Benim gayrimenkulüm bu kadar. Yani bir şeyleri insanların gözüne gözüne göstermek istiyorsunuz. Çünkü sizi çok sinir etmişler burada. Ee, Yani etrafınızda biraz ayağınızı kaydıran insanlar var. Şurada kurnaz insanlar vardı zaten. İşte onlara sanki artık diş bile elemişsiniz de hırs yapıyormuşçasına. Öyle düşünün sevgili izleyicilerim. O kadar canınızı yakmışlar ki. Yani ya ben e, çok yetenekliyim diye de gösterebilirsiniz. Hani sen ne kadar yeteneklisin ki diyorlardır. Ama siz işte onu ispatlamak istiyorsunuzdur. Bir hırs yapmışsınızdır. Şurada çok hırslanmışsınız. O kadar böyle hırs yapmışsınız ki hiçbir şey gözünüz görmüyor. Çok da böyle sizi üzmüşler, çok da yıpratmışlar. Ee, bunun sanki insanların gözüne soka soka bakın ne kadar başarılıyım, ne kadar yetenekliyim e, diye ya da ne kadar başarılıyım diye göstereceksiniz gibi gözüküyor. Şimdi şurada küllerinizden doğacaksınız demiştim. Bambaşka bir işe başlayabilirsiniz. Bambaşka bir yeteneğinizi keşfedebilirsiniz. E, aşırı derecede böyle tutku duyduğunuz birisiyle tanışabilirsiniz. Bir tanışma, bir buluşma olabilir. Ama aşırı derecede sizi küllerinizden doğduracak şekilde bambaşka bir dünyaya geçirecek sanki böyle. Belki hani hiç ben evlenmem, ben hiç kimseyle birlikte olmam, birliktelik yaşamam diyorsanız karşınıza öyle güzel biri çıkacak ki asla hayır diyemeyeceğiniz bir birliktelik başlayacak gibi gözüküyor sevgili <laughs> yaylar. Evet, burada çok güzel kısmet var. Babalarınızdan destek gelebilir, patronlarınızdan destek gelebilir, biriyle tanışmasına, tanıştırmasına, iş kurmanıza e, vesile olabilir. Burada mutlaka e, biraz söz dinlemeye çalışırsanız çok iyi olur. Büyüklerinizden veya statü sahibi birisinden çok güzel yollar verecek sevgili izleyicilerim. Çok güzel tavsiyeler, çok güzel yollarınızın açılacağı, kazançlarınızın kat kat katlanacağı durumlar olabilir. Burada al sat yapacaksanız alımınız, satımınız, Ee, satış işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz, alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ama bir hırsla sanki e, böyle bir hırsla bir şeyler almak veya satmak istiyorsanız çok dikkat edin, olur mu? Hırsınıza yenik düşebilirsiniz. Burada bir şeylere hırslanmışsınız artık. Bu ay olacak. Bu ay olması gerekiyor. Ya bir evliliktir, ya bir iş yeri kurmak, ya da bir arsa almak, ev almak, kiraya çıkmak, taşınmak. Yani böyle bir gündeminiz varsa hırs yapmışsınız. Biraz sakin olun. Dediğim gibi baba gibi, patron gibi, statü sahibi biri gibi, hani amca gibi mutlaka birilerinden tavsiye alın. Çok güzel size öğütler, tavsiyeler, yollar sunacaklar. Burada çünkü çok hırs yaptığınız için mutlaka birisinin desteğine ihtiyacınızın <laughs> var olduğu gözüküyor sevgili izleyicilerim. Şimdi burç olarak Oğlak Burcu'nu vermek istiyorum. Burada Oğlak Burcu çıkmış. Boğa Burcu çıkmış. Ee, Oğlak Burcu, Boğa Burcu, bir burç daha vardı sanki. Evet, bir de Yay Burcu var. Şimdi bakalım bilinçaltınızda ne varmış? Evet, gizem. Burada e, bilinçaltınızda sakladığınız bir şey var. Kimsenin haberinin olmasını istemiyorsunuz. Böyle gizli gizli bir şeye teslim oldum diyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ve kontrol. Gizli saklı, kontrollü bir şekilde bir şeyler yapıyorsunuz ama bir yandan da korkuyorsunuz. Ve direnmek. Evet, bir direnç içerisindesiniz sanki. Belki korktuğum başıma gelmesin diye bir şeylerle mücadele ediyorsunuz. Bir şeylerle e, kendinizi kontrol altına alıyorsunuz. O korktuğum başıma gelmesin diye o kadar direniyorsunuz ki teslim olmaktan korkuyorsunuz. Belki gizemli birisi, görmediğiniz birisi, e, ona karşı kendinizi teslim etmekten korkuyor da olabilirsiniz. E, aşırı derecede birini kontrol de ediyor olabilirsiniz. Ya da sürekli birini stokluyor olabilirsiniz. Ya da sizi biri stokluyor olabilir de o kişiyi sürekli kontrol ediyor olabilirsiniz. Yani bir şeyleri korkuyla kontrol ettiğiniz, belki işinizi sürekli kontrol ediyorsunuz. Bir sorun olursa diye sürekli diken üstünde olabilirsiniz. Bir şeylere direnmek sizi çok yormuş. Çok artık yıprandım ve biraz akışta kalmak istiyorum dediğiniz enerjilerde olacaksınız. Bir şeyler sizi çok yıpratmış sevgili izleyicilerim. Bir şeyin gizemliliği, bir şey, birini çözememek, birinin sürekli aklınızda kalması veya bir şeyi öğrenememek, bilemek, bir şeyin gizemli kalması, onu da hani kontrolünüzün dışında olduğu için, kontrol edemediğiniz için korkuyorsunuz zaten. Yani ne yapacağımı bilemiyorum, kontrol altına alamadığım için de çok yoruluyorum dediğiniz ve belki de bir müddet akışta kalmak, teslim olmak e, Gittiği yere kadar da diyebilirsiniz. Ve kavuşmak, aslında birisiyle, bakın görmediğiniz gizemli birisiyle kavuşmak istiyorsunuz. Ve de kutlama kartı çıkmış. Kesinlikle sevgili izleyicilerim, biriyle kavuşmak ve onunla keyif yaşamak istiyorsunuz. Yani eğlenmek istiyorum. Artık ben onunla keyif çıkarmak, eğlenmek, gezmek, tozmak, onunla mutlu olmak, keyifli zamanlar geçirmek istiyorum dediğiniz net bir enerjidesiniz. Bu Şubat ayı demek ki kesinlikle birisini hayatınızda istiyorsunuz ama yok, yani yalan, yalan dolan galiba bizim ilişkimiz diyor olabilirsiniz. Veya da birisinin yalanını yakalayabilirsiniz. Ya da burada yalan söyleyen birisini, hani belki kavuşalım, buluşalım diyordur da size yalan söyleyip kalbinizi de kıracak da olabilir. Birileri oyalıyor olabilir. Bilemiyorum, burada bir durum var ama yalanla ilgili birileri maske takıyor sanki. Birileri canınızı yakabilir, canınızı çok sıkabilir. Burada ev, yuva, aile ile ilgili konularınız gündemde. Belki yuvanızla ilgili, ailenizle ilgili, belki siz evlisiniz, evliliğinizle ilgili kalp kırıcı şeyler olabilir. Birilerinin maskesini, birbirlerinin yalanını duyabilirsiniz. İşte bir maskeler düşecek sanki sevgili izleyicilerim. Her ne kadar kavuşmak isteseniz de, şurada güzel keyifli zamanlar geçirseniz de evinizle ilgili bu yalanla ilgili sözler canınızı acıtacak gibi gözüküyor. Ama burada zaten bir şeyleri düzenleyeceksiniz. Evinize bir yenilik gelecek. Belki şu sevindirici olayları e, eve taşıyacak ve belki e, <laughs> biraz tatlı yalanlarla kalp kırmayayım diye de evinize, yuvanıza, ailenize belki e, bir, bir düzenleme, bir dizayn da getirebilirsiniz. Yani burayı nasıl toparlasam şimdi ben? Bir ailenizdeki bir şeyi düzenlemek istiyorsunuz. Bir şeyler düzene girsin artık istiyorum diyorsunuzdur. Canınız yanıyordur. Hüzünleniyorsunuzdur. Yani burayı bir türlü toparlayamadım ya da ailemizi bir türlü düzenli bir iletişime giremedik. Bu sizi üzüyordur ama belki e, beyaz yalanlar üzüyor olabilir. İnsanların ya da ailenizle ilgili e, hani aile dediğiniz birbirine yalan söylememektir ya. Orada birinin yalanını yakalayıp da bu da sizi üzebilir. İşte burada bir üzüldüğünüz konuyu toparlayacaksınız. Gidip konuşacaksınız sanki. O mevzularla ilgileneceksiniz gibi gözüküyor biraz. Ee, ama ne olacak? Toparlanacak mısınız? Toparlanacaksınız burada. Bir, hani bir çatı altında artık toparlanıp neyin yapılması gerekiyor, neyin yapılmaması gerekiyor, nelerin düzelmesi gerekiyor. Belki bazı kuralları alıp da yeni bir düzene koyabilirsiniz. Şöyle daha keyifli bir e, aile hayatı yaşamak için sanki yeni bir düzenek getireceksiniz ailenize. Şimdi bir de ne yapalım? İş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım.
Evet, iş, meslek, kariyer kartlarımızı iyice karıştırdım. Hava dokuzlusu, en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Burada belki bir şeylerle düşünüp düşünüp kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz. Sakın kendisini, kendinizi dolduruşa getirmeyin. En kötüsünü düşünmeyin. Her şeyin iyisini düşünün, olumluyu düşünün, olumluyu hayatınıza çekin demiş. Su yedilisi ise karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. Burada kafanız karma karışık sevgili izleyicilerim. Bir şeyleri araştırıyorsunuz ama artık araştırmayı bırak ve başla, hazırsın diyor bir şeylere. Ateş altılısı da bakın zafer. Yani kafanı karıştırma diyor. Artık başla, ertelemeyi bırak, seçimini yap ve başla. Başladığın her şey zaferle sonuçlanacak demiş. İyi haberler yolda, toplum tarafından tanınmaya da ödüller. Burada ya bir tanınma elde edeceksiniz ya da güzel bir ödül geliyor size sevgili e, yaylar. Güzellikler olsun diyorum inşallah bu zaferinizi güzelliklerle, kolaylıklarla elde edersiniz. Ee, ve size bu Şubat ayının da e, çok çok güzel geçmesini, mutlu geçmesini diliyorum sevgili yaylar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.